Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Türkiye'nin tüm şehirlerine selam olsun. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Güzel bir bayram geçirdiğinizi umut ediyorum. Hoş, ülkede bunca şey yaşanırken ne kadar rahat geçirebiliyoruz, ne kadar mutlu geçirebiliyoruz tartışılır ama yine de bireysel anlamda herkese sevdikleriyle güzel nice bayramlar diliyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Evet, şimdi anlık enerjilerle bir aşk açılımı, ilişki açılımı yapmaya niyet ettim. İlişkisi olanlar, olmayanlar, herkes dinleyebilir bence. Çünkü aşk hayatıyla da ilgili olası gelecekte neler yaşayabiliriz bakalım, en doğru bilgileri almaya niyet ediyoruz. Antalya'ya da sevgiler, saygılar. <laughs> Gündüz gözüyle, evet, hep gece moduyla gördüğünüz için gündüz gözüyle <laughs> görmek bir başka olsa gerek. <laughs> İzmir'e de selamlar olsun. Kolektife niyet alıyorum. Kolektife niyet ediyorum. Şu retroların da bitmesine az kaldı arkadaşlar. 15 gün dişimizi sıkıyoruz. 13 Nisan itibariyle, yani 6-7 Nisan Merkür retrosu bitecek. 13 Nisan itibariyle de Venüs retrosu bitecek. 15 Nisan itibariyle bir hoh diyeceğiz inşallah hep beraber. Frankfurt'ta da selamlar olsun. Teşekkür ediyorum. Evet, kolektife niyet alıyorum ve beni takip eden ve etkileşimde bulunan herkese niyet alıyorum. Biliyorsunuz mottomu değiştirdim. Böyle <laughs> bir ara bir kükrediydim. <laughs> Azerbaycan'a da selamlar, sevgiler, teşekkürler. Bakalım ilişkilerle ilgili 3 deste çalışmaya niyet ettim. O yüzden sizinle sohbet ederken destelerimi de şöyle ısıtmaya niyet ediyorum. Bakalım kim burada benden neyi duymaya niyet ederek buraya geldi, ruhlar niye buluştu, zamansız zamana niyet ediyorum. Zamansız zamanda ilişkilerle eril dişil enerjilerin duygu, düşünceleri, eylemleri ve olası gelecekte neler yaşayacaklarına dair en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum. Ben şimdi açayım. Siz de şöyle lütfen derin bir nefes alın. Aklınızdaki kişinin bir hayalini kurun, ismini zikredin. Veyahut da gelecek kişi nasıl birisi olabilir size? Belki de bunu hayal etmek istersiniz. En doğru bilgileri almaya niyet edelim. Duymamız gerekenleri duyalım inşallah. Elçi olmaya niyet ediyorum hepiniz için. Evet. Bakalım neler anlatacak. Dişil ve eril enerjiler. Tabii buralara ek bilgiler de almak istiyorum. Bakalım ana gündem tabii ki de burada ego, ben denen bir sınav var. Bir ders çıkarılacak bir ilişki tarzı var. Birçok dişil figürün yalnız olduğunu ve dişil figürün kendini göstermek için artık nasıl fotoğraflar çekiniyorsunuz, nasıl selfie'ler koyuyorsunuz ya da sosyal medyada görüneyim diye, stalklanayım diye neler yapıyorsunuz acaba bilmiyorum ama dişil enerji burada kendine gelmiş gibi duruyor açıkçası. İki tarafta da ego savaşı var. Sen, ben, benim dediğim olacak, senin dediğin olacak. O yüzden ilerlemeyen bir yapı, tamamen karmik bir ilişkiden bahsediyor bana burası. Meraklı bir ilişki, gitgelli bir ilişki. Bu ilişki biter mi? Bitmemiş. Bitmemiş derken daha önce de gitgeller yaşanmış. Bundan sonra da yaşanma potansiyelini çok yüksek gösteriyor. Ne oldu? Hani anlaşmış, uzlaşmıştık. Gene yalnız kaldık denen bir ilişki modeli var burada. İlişkisi olmayanlar için ise şunu söyleyebilirim. Muhtemelen yabancı ülkelerle bağlantıda olan ya da belki de bir göçmen ya da yabancı bir ırka sahip birisiyle bir tanışma potansiyelini gösteriyor. Bu tanışma potansiyelinin Nisan ayında ya da 4 ay içinde olabileceğini ve bunun hiç ummadığınız bir anda sosyal medyadan da olabilir, göçmen olabilir, iş vasıtasıyla olabilir, bilmiyorum. Ama burada böyle güzel bir durum varmış gibi geliyor. Özellikle yalnız olanlar için diyebilirim. Bir de bakalım şu destemden destek alalım. Ne diyecek bize?
Evet, Google. <laughs> Sosyal medya aşklarına hazır olun arkadaşlar. Zaten bunu hep bahsediyoruz. Astrolojik olarak da bu çok mümkün. Ve karşındaki kişiyle, eğer aklında bir kişi varsa aklındaki kişiyle de alakalı daha birçok bilgiye ihtiyacım var. Karşındaki kişinin tam olarak tanıdığını zannetmiyorum. Tanımamış olabilirsin. Onu sürekli araştırmış olabilirsin. Yaptığı işle, silüetiyle, etiketiyle, ismiyle, kimdir bu? Hani benim bilmediğim ne var diye o veya ailesini veya çevresindekilere çok defa bakmış olabilirsin diye düşünüyorum burada. Ama seni düşünüyor mu? Kesinlikle düşünen bir insan var. Özellikle ama burada dişil enerjilerin daha çok aklına düştüğünü de gözlemledim. Yalan değil. Peki devam edelim. Üçüncü desteden. Hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum yeni gelen arkadaşlarıma da. Evet. Zamansız zamana niyet ediyorum. Takip eden ve etkileşimde bulunan herkese niyet ediyorum. Aşk, ilişki açılımı olarak gözlemlemek istedim. Evet. Yanlış bir ilişki olduğunu ya da belki hırs ve intikam için taraflardan birinin yanlış ilişkilere girdiğini de gösteriyor bana. Bu ilişki karmik bir ilişki olduğunu söylemiştim. Çok da size uygun. Birebir huyu huyuna, suyu suyuna, bakış açılarınızın aynı olduğunu düşünmüyorum bu ilişkinin içinde. Ve eril figürün biraz daha rahat ve relax olduğunu, dişil figürün ise sürekli hani ne oluyor, ben ne yapıyorum, neyin içindeyim, niye aynı hatadayım, pişmanlıklar ve kafasında 40 tane tilkinin dolaştığını gözlemleyebiliyorum burada dişil enerji için. Ama arada ne izin vermiyor? Tutku ve çekim gücü. Yani burada yaşanan bir ilişkide, bu ilişkinin içinde tutku en başmış gibi duruyor. Bağımlılık yapmış olabilirsiniz. Bedensel temas bir daha birbirinizden kopmayacağınız anlamına gelmiyor ama burası sanki böyle bir daha asla başkasıyla olamam zihniyetini taşıyor. Aklınızdaki kişi de tabii bu tarz ilişkilere çekilmiş, yanlış ilişkilerin içine girmiş olabilir. Belki de bu kişiyle yaşadığınız bir şeyin de yanlış olduğunu söylüyor olabilir kart. Şimdi bir bakalım ne diyecek bize. Önce dişil enerji için açmak istiyorum. Evet, güven problemi. Dişil enerji bu kişiyi, bu erili çok fazla istediğini, ancak onun hakkında çok şey bilmediğini ve hani bu ilişkide yalnızlık bekliyor sevgili dişiller sizi, öyle söyleyeyim. Yani sürekli iletişimsizlik, haber alamamak, iletişim kurulsa bile bu ilişkide ne olduğu belirsiz, flu bir yapı var. Sürekli bir araştırma, yani merak, başkalarından bir şey öğrenmek, belki benim gibi danışmanlıklardan danışmanlık almak, belki arkadaş çevrenizden, belki iş çevrenizden haber almaya kalkmak. Ama bu ilişkinin <clears throat> böyle hani oturaklı, sağlam, ileri vadeli bir ilişki olduğunu çok çok göstermiyor. Çok çabalamanız gerekiyor. Çok uğraşmanız gerekiyor. Çok yorucu bir tarafının olduğunu gösteriyor bana. Özellikle üçlü vadeden beri nelerle uğraşıyorsunuz? 2023 olabilir ya da 3 yıl olabilir, 3 ay olabilir. Nelerle uğraşıyorsunuz bilmiyorum ama bazılarınız için de hani böyle haber bekliyorum, bir şey olsun dediği nokta var. Dişil enerjiler güvenmeyi seçmiş. Tam evlenilecek insan, tam çocuklarıma baba olacak insan, bana öyle yürüyor, davranışları öyle gösteriyor demişsiniz zamanında. Şu an kafanız karışık, araya üçüncü kişiler girmiş olabilir. Bu belki bir dişil enerji araya girdi ya da belki de aile eşrafından çok fazla müdahale olmuş olabilir. Ya da kişi, aklınızdaki kişi başka çevrelere merak salmış. Başka arkadaşlarım ne yapıyor, hayatlarını nasıl yaşıyor, onlar yapabiliyorsa ben neden yapmayayım diyecek, diyor da olabilir. Yani sizin burada ama bu ilişki çok ağır ilerleyen bir ilişki. Aklınızdaki kişiye baktığımda aklınızdaki kişi aynen. Şimdi dedim ya, aklınızdaki kişi size büyük büyük laflarla gelmiş olabilir. O yüzden siz bu kişiye güvenmiş, tam işte bana yürüyüşü güzel, maddiyatı iyi, aile reisi olabilecek gibi düşünmüş olabilirsiniz sevgili dişiller. Sevgili erillerin de burada evet istemiş mi zamanda? Kesinlikle istemiş ama hayatı hakkında çok bilgi vermemiş yani ya da vermek istememiş. Belki de aleni yaşamak istemedi ilişkiyi, o da olabilir. Maddi yardımda bulunmuş olabilir, hediyeler almış olabilir ya da belki bazılarınız için belki de hiç canı istedi ama alırsam beni yanlış anlar, evlenmek zorunda kalabilirim ya da adını koymak zorunda kalabilirim diye de düşünmüş olabilir. Şu anda siz meraktasınız, evet, o da gönlünüzü almak ister mi?
Yani kırdığının farkında, sizin üzüldüğünüzün farkında, kesinlikle farkında. O da büyük bir hayal kırıklığına uğramış. Yani umduğu gibi olmadığını, hatta başkalarına gittiğinde de aynı hazzı almadığını da söylüyor bana. Başkalarında da umduğunu bulamamış. Sadece sizle ilgili değil. Psikolojik olarak ben burada çok yorgun ve psikolojisi bozuk bir insan görüyorum. Sevgili eriller, biraz zihniniz karışık. Ne istediğinizi bilmiyor gibisiniz. Net değilsiniz daha doğrusu. Kendinize net olmadığınız gibi karşı tarafa da net olmadığınızdan dolayı hem karşıya güvensizlik veriyorsunuz, hem kendinize güvenmiyorsunuz, hem karşınızdakine güvenmiyorsunuz. Bu şekilde nasıl bir ilişki modeli kurabilirsiniz bilmiyorum. Yıkılan kule ile bu ilişkide beklediğiniz haberler yakın süreçte gelir mi? Hayır, yakın süreçte gelmez arkadaşlar. Aklınızdaki kişi, daha doğrusu sevgili eriller, biraz gizli ilişkilere çekilecek olabilirsiniz. Sakladığınız bir şeyler varsa ortaya çıkacak olabilir. O yüzden biraz böyle bir model yaşayış, yani ilişki yaşayış modelinizi değiştirmeniz gerektiğini düşünüyorum. Bu ilişkinin içinde dişiller aşk hayatım oh ne güzel çok iyi gidiyor diye düşünmüşler. Ama yani burası sürekli karşı tarafa, eril figüre destek vermeniz gerekiyor. Sürekli pohpohlamanız, onun sırtını sıvazlamanız, onun yaptığı şeyleri alttan almanız, görmezden gelmeniz. Yani kendinizden çok fazla fedakarlık yapmanız gereken bir ilişki modeli olarak görüyor bunu. Ve yalnızsınız sevgili dişillere, yalnızlık gösteriyor burada. Şu sıralar aklınızda çok fazla ama yanımda biri olsun isteğin de çok fazla olduğunu söylüyor. Eriller burası. Evet, biz bu dişille karşılaştık. Bir ruh sözleşmemiz var. Yani bir ruh eşi enerjisi olduğunu farkında. Birbirimizin aynıyız. Aynı anda aynı şeyleri düşünüyoruz. Aynı anda aynı şeyleri yapmak istiyoruz diye düşünmüş olabilir. Ve burada aslında sizinle çok sonsuza kadar mutlu olmayı düşünen bir kişi var karşınızda. Sağlam ilişkiler için eğer temelleri sağlamsa arkadaşlar, ben biraz burada gelme enerjisini gördüm ve fakat kesinlikle yakın vade olarak değil. Karşınızdaki kişi şu anda bir kutlamanın içinde olabilir. Bir davete katılıyor olabilir. Ne bileyim, aile eşrafından veya iş hayatıyla ilgili güzel gelişmeler yaşıyormuş gibi duruyor. Siz burada yalnız onu düşünürken o başka yerlerde biraz eğleniyormuş enerjisi var. Farkına varınız lütfen. Yani sizin kadar ah ah vah vah yapmıyor sevgili dişiller. Evet, zihninde var, ne kadar aklı karışık da olsa bunu geri plana atmayı ve hayatın şu anki tadına varmayı bilen bir enerji görüyorum sevgili erillerde.
Ve dişillerin biraz duygularına baktığımda bana diyor ki ay ne güzel bana geliyordu. Eskiden tatlı tatlı sözler konuşuyordu. Sonrasında küçük küçük gelirken büyük büyük geldi ya da ben büyük geldiğini anladım. Belki ben çok abarttım ve bitti diyor dişil enerji. Ama biliyorum ki o bana gelecek. O bana geldiğinde beni eskisi gibi bulmayacak diyor dişil enerji. O kadar güzel burada duygu hissettirmiş ki size. Siz mi abarttınız acaba? Sanmıyorum. Yani bir dişil enerji yanlış hislerde kolay kolay bulunmaz. Eril enerji belki de biraz sonra bakacağım, farkına varmadan size duygu beslettirmiş olabilir. Ama hiçbir zaman burada yani nasıl diyeyim size ya, o kadar güzel hissettirmiş ki önce böyle hoşlanmayla başlayıp sonradan sevgiye dönüşmüş ve her seferinde ondan o güzellikleri görmeyi umut etmişsiniz ama birden o eski hali bitmiş ve ilişki de daha öncesinde bitmiş ve tekrar da başlamış olabilir. Burada birçok ilişkide son bulduğunu ama karşı tarafın geri dönüş enerjisini de alıyorum açıkçası. Çok sağlıklı bir ilişki olduğunu düşünmüşsünüz. Çünkü her şeyini bildiğinizi, bu ilişkide hani beni sevmeseydi onu söylemezdi, yapmazdı, hediye almazdı, bakmazdı, getirmezdi, götürmezdi gibi bir sürü şeyi hissetmiş olabilirsiniz. Tam aradığımı buldum demiş olabilirsiniz. Ay önümüzdeki süreç için yalnız ben burada evet sizin yeniden bir başlangıç kurabileceğinizi gözlemliyorum bu ilişkide. Şimdi özellikle <clears throat> şimdi hamile bir şey, yani yeniden doğum, yeni başlangıçları gösterir. <clears throat> Bakalım ne diyecek? Ve şu an bir ayrılık ve yalnızlık. Yani dişil enerji için artık bitti diyor. Acaba bu aile kurma yeni birileriyle mi olacak? Onu da sorarız olmazsa açılımın sonunda bir bakalım, devam edelim. Eril enerji için evet o da değer vermiş. Sizi el üzerinde tutmuş. Yani burada bana değer vermek değil. Siz duygusal anlamda daha hızlı bağlanmışsınız ama o da size bunu göstermiş. Bilerek ve isteyerek göstermiş. Somut olarak göstermiş. Sonrasında da birden karşınıza geçmiş. O öyle değildi, bu böyle değildi. Sen yanlış anladın, ben onu demek istemedim. Ya da ne bileyim kendini savunmak için saçma sapan bahaneler altına sığınmış da olabilir. Çünkü burada başka bir kadın enerjisi görüyorum. Aşka, keyfe düşkün bir insan var. Kadına düşkün bir insan var sevgili dişiller karşınızda. Başka kadından hoşlanmaya veya böyle siz ana kişisiniz. Size değer veriyor mu veriyor. Orası cepte zaten. O yüzden bu kadar garanti altına düşmüş olabilirsiniz. Ve fakat başka kadına olan ilgi ya da aşka, keyfe olan ilgiyi size bu şekilde değil farklı bahanelerle sunmuş. Dolayısıyla tartışmalara yol açılmış olabilir.
Bakın gene ruh eşi, o kadar çok ruh eşi enerjisi var ki karşı tarafın sizinle ilgili çok mistik bir bağı var arkadaşlar. Yani çok mistik bir bağı var ve kalbini kullan, sezgilerine güvenmesini gerektiğini, kalbi duygusal olarak yaklaşması gerektiğini, yani ruh eşim diye bakıyorsan öyle git diyor eril enerjiye. Niye başka yerde başka şeyleri arıyorsun? Bulmuşsun ruh eşini, sarıl o zaman ona diyor. Ve mutsuz mu? Kesinlikle mutsuz. Burada kutlamalar içinde evet olabilir, eğleniyor gibi gözükebilir ya da mecburi bir takım kutlamaların içine katılmış olabilir. Ama duygusal anlamda, kalp, aşk anlamında hayır, mutlu mu? Kesinlikle mutsuz olduğunu söylüyor bana kartım ve gerçekten duygusal olarak duygusal yaklaşması gerektiğini söylüyor. Wow. Dişil enerjinin bu ilişki zaten hiçbir zaman bitmiyor ki. Benim başımı ağrıtmaktan başka bir şey değil. Gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Hep ilişkiye bir mola veriyormuşuz gibi düşünüyor. Şu anda birçok dişil enerji artık hiçbir şey yapmak istemeyeceğim. Zaten haber de alamıyorum. Yazsam da arasam da bana karşı hiçbir şey yapmayacak zaten. Biraz o yüzden sizin canınız sıkkınmış gibi duruyor sevgili dişil enerjiler ve kalbinizi daha öncesinde kırmış, şu anda da kırık olduğunu, tamiri yok ve bunu tamir etmek için sizin adım atmak istemediğinizi gözlemliyorum ben burada. Bu kişi kalbinizi de kırmaya devam eder mi? Bence kalbinizi kırmaya devam eder. Siz de bunun çok iyi bilincindesiniz. Ve sırlar, karşı tarafın sürekli bir şey sakladığını eminmişsiniz geçmişte de zaten. Kişiler birbirine yalan söylemiş olabilir. Dediğim gibi hayatlarını anlatmamış olabilir. Sırlar, sırlarla dolu bir ilişki, çözümleyemediğiniz, algılayamadığınız bir ilişki ve kimse de maskesini aşağıya indirmek istememiş ya da ne bileyim dürüst olmak istememiş gibi duruyor burada. İletişim önümüzdeki, yani aranızdaki sıkıntı sırlarla ilgili, yalanlarla ilgili kurulmuş kötü iletişimden gösteriyor. Belki sorgulamak istediniz. Neyin ne olduğunu öğrenmek istediniz. Karşı taraf telefonda bağırdı, çağırdı ya da belki de saçma sapan yazışmalar geçmiş olabilir aranızda. Bu yüzden ayrılmış olabilirsiniz. Ama içiniz orayı istiyor mu? Kesinlikle istiyor. Büyük bir özlem var, büyük bir tutku var, büyük bir istek var diyor. Ne yaşarsanız yaşayın, kalbiniz de kırık olsa yine de istiyor gibisiniz sevgili dişiller. Teşekkür ediyorum nokta atışı yazanlar için.
Eril figürü denemek istemiş, hayatında değer vermeyi ve değer görmeyi denemek istemiş. Bu yola beraber gideriz diye yola çıkmış. Tek korkusu evlenmek gibi istemesin, hemen adını koymak istemesin diye olmuş. Ve sonrasında da aklı sizde kalsa da sizden gitmiş ve erteleyebildiği kadar bu ilişkide adını koymayı ertelemeyi düşünen bir eril enerji var burada. Ve sürekli açıklama yapma hissi, eğer siz ondan hep böyle bir sorgu, sual, ne oldu, ne gitti, neredesin gibi gibi böyle bir şeyleri öğrenmek istiyorsanız, bir şeyleri merak ediyorsanız buradan hep kaçmış ve kaçmaya da devam edecek olduğunu gösteriyor. Hesap vermek istemiyor, anlatmak istemiyor. Sorma bana diyor, sorma yani, sorma diyor. Ve birlikte bir şeyler yapabileceğinize çok iyi inanmış. Yani biz bununla bir şeyler yaparız, yaşarız, güzel de şeyler yaşarız demiş. Ve fakat mantığı işte duygularını kullanmadığı için sürekli mantıkla yaklaşmaya kalkmış. Mantığı artık ne dediyse ona, niye kalbini kullanmazsınız sevgili eriller anlamam. Sadece şehvet var burada. Tutku var. O tutkuyu yaşayalım, başka şeylerle, benim hayatımla ilgili başka bir şeyle ilgilenme. Ben senin yanındayım işte, geliyorum, seni istiyor muyum? İstiyorum. Başka daha neyi sorguluyorsun, neyi arıyorsun der gibi bir hali var karşımda sevgili eril enerjinin. Peki. Olası gelecekte bu ilişkide neler yaşanır? Bir de ona bir bakalım. Olası gelecekte neler yaşanır? Mucizevi gibi gelişmelerin olacağını düşünüyorum. Bir süre kişiler yalnız kalacak. İşte hayatıma yeniden başlayacağım, odur budur gibi olabilir. Ama ani gelişecek, iki tane ani, ikisi de Kova burcu kartım. Ani gelişmelere gebe ve tekrar ikinci şans ve ikinci baharın yaşanabileceği enerjileri veriyor. 2027'ye kadar veya Şubat ayı çok vurgun burada açıkçası. Ve beklenmedik sürprizler, yani bu iki kartın yan yana gelmesi hiç de tesadüf değil. Lütfen alın, kabul edin, zamansız zamanda dediğim gibi enerjime dahil olmaya niyet edin. Arkasında çiçek bekleyen sürpriz bir hediye, sürpriz bir haber, sürpriz bir gelişme. İki kartımda sürprizlere gebe bir kart çünkü. Ve kafa karışıklığı gene yaşar mısınız? Evet, yaşarsınız diyor bana burada. Ne ile ilgili yaşarsınız? Kıskançlık, yani burada başkası var mı yok mu emin olamama. Gene güven problemiyle ilgili bir durumların yaşanabileceğiyle ilgili kartlar uyarı verdi.
Ve beklenmedik sürprizleri başkalarından da duyabilirsiniz. Ben sizin hakkınızda yani iki kişi de bu ilişkideki eril de dişil de başkalarıyla bu ilişkinin sohbetini yaptığını düşünüyorum. Hani başkaları bizim ilişkimizi biliyor mu derseniz evet, konuştuğu bir dost, bir arkadaş var burada. <coughs> Ve belki de onun etkisiyle hani madem seviyorsun, istiyorsun, aklını kullan, kalbini kullan, git bir gönlünü al diyecek bir dost varsa eğer, evet burası enerjileri çok temiz çalıştırdı. Ek bilgiler alalım bakalım önümüzdeki süreç için, yakın gelecek için. Şu an zamanlama önümüzde de yanlış bir zamanda mı? Şu andaki geçici bir ayrılık. Ama bu ilişkinin içinde çok büyük bir istikrar var mı? Ben çok istikrar olduğunu düşünmüyorum. Son değil, gene ayrılıklar. Mesela zamanlama yanlış dediğini burada şunu da düşünebilirim. Yanlış zamanda atıyorum kişilerden birinin çok canının sıkkın olduğu bir zamanda diyecek ki öbürü işte buluşmuyor muyuz, etmiyor muyuz, gelmeyeceğim mi, gitmeyeceğim mi? Bu sırada böyle bir alevlenme, bir tartışma tekrar olabileceğini düşünüyorum ben burada. Ama birbirine karşı çok büyük bir özlem duyulacağını, hep aklında, kalbinde olacak mı kişiler? Aynen, hep aklınızda, kalbinizde. Ama sorumluluk almaktan kaçan birileri var karşınızda. Sorumluluk almak istemeyecek. Adını koymayın. Adını koymayacaksanız bu ilişki olur olabilir mi? Evet, olabilir. Çünkü buyur, sonu yok. Yani ben daha ne diyeyim? Kart zaten anlattı. Benim ağzımdan konuşuyor. Ne kadar özlem olsa da, kişiler ne kadar birbirini şehvetle tutkuyla isteseler de sorumluluk almak istemeyen birisi olursa ilişkinin içinde, ki öyle gözüküyor, bu ilişkinin sonu yok diyor bana. Aldım, kabul ettim. Bundan daha iyi nasıl olurdu? Yolunuza rehber olmasını diliyorum. Umarım bu açılım sizi biraz aydınlatmıştır. Ne kadar benim burada gözlemlediğim dişil enerji ne kadar kalbi kırık da olsa aklındaki kişi geri dönerse evet burada bir evet diyeceğini ve fakat sonrasında tekrar aynı yalanlar, tekrar aynı sorgulamaların içinde olacağını, aklınızdaki kişinin ne kadar sizi istese de adını koymak istemediği ve bundan korktuğu için size karşı yürüyüşü hep mesafeli, hep soru işaretleri oluşturacak şekilde size yürüyeceğini, ama size karşı bir özlem var, bir istek var. Eski günlere iade etmek, eski günlere geri dönmek isteyecek mi? İsteyecek. Denemek isteyecek mi? İsteyecek. Daha doğrusu sizi yoklamak isteyecek. Fikriniz değişti mi? Değişmedi mi? Daha açık ilişkilere, açık ilişki modellerine açık mısınız? Değil misiniz? Eğer açıksanız bu ilişkinin evet böyle Adı konmadan bir süre gidebileceğini söylüyor. Ha yok, ben bu adı konsun, ben bunu yapamam. Benim tabularıma işte örf gelenek, örf ve geleneklerime yanlış diyorsanız bu ilişki zaten bitecek. Eninde sonunda bir bitiş gösteriyor. Ama bakalım ne kadar gidebilir. Rica ederim. Yolunuza tekrar tekrar rehber olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum. İyi bayramlar diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Görüşürüz tekrar. <laughs> Hoşçakalın. Hadi bakalım. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizlere de. <laughs> Elleriniz dert görmesin arkadaşlar. Teşekkürler. Hoşçakalın.